Geçmişte yapılan haksızlıklar aklımdan çıkmıyor. Durup durup ağlıyorum. Al işte.
Regresyon.
Al işte Elif, cevap ver.
Regresyon diyoruz biz buna. Geçmişe takılı kalma. Bu da çocuk taraftan kaynaklanıyor. Çocuğun o yaralı gündeminden kaynaklanıyor. Onu çalışmadan, yüzleşmeden, o çocukla arayı, ilişkiyi iyi tutmadan e, takılı kalmalardan uzak durmak çok kolay değil. Değil mi?
Evet, aynen. Şimdi o çocuk geliyor, diyor ki beni diyor paspas ettiler, yerle yeksan ettiler, sınırlarımı yıktılar ve sen sessiz kaldın diyor.
Duygusal hafıza. Yıktılar.
Kime diyor bunu? Yetişkin tarafımıza söylüyor. <clears throat> Sen tabii o anda acı hissetmedin, oralı olmadın, beni anlamadın diyor. Ama ben diyor çok kırıldım, çok incindim, çok üzüldüm diyor.
Hı hı.
Geçen bir danışanım diyor ki, hocam diyor eski nişanlım ayrılmış nişanlısından, rüyamda diyor ölmüş diyor ve ben hüngür hüngür ağlıyorum diyor.
Hı.
Aradan yıllar geçmiş.
Hı.
Dedim sen onu unutamamışsın. Ama hocam ben hiç ayrıldığımızda bir şey hissetmedim diyor.
Hı hı.
<laughs> Hissetmedin. Çünkü içindeki çocuktan kopmuştun. Onu kapattın, üzerinde kilitledin, çığlıklarını duymadan, arkana bakmadan yoluna devam ettin.
Odayı
Ama o çocuk arkadan çığlıklar attı. Şimdi o rüyalarda ne yapıyor? Dışa veriyor.
çıkıyor.
Ve diyor hocam öyle üzüldüm ki diyor rüyamda, öyle üzüldüm ki diyor. Nenem ölmüştü diyor. O öldüğü zamanki gibi bir acı hissettim diyor.
Hmm.
Ne bu? İşte unutamamış içindeki çocuk. Hani çocuklar kavga ederler, birbirlerini vururlar falan. Bir tanesi der ki acımadı ki, acımadı ki der. Ama akşam eve bir gider, o burası böyle morarmış.
Hmm, morarır. Hmm.
Ne oldu? Hani acımadıydı. Gerçekten bazen acı da hissetmiyor çocuklar o sıcağı sıcağına. Ama orada o dokular ne yapıyor? Zarar görüyor. Şimdi bu izleyicimiz de kendinden kopuk, içindeki çocuktan kopuk. Muhtemelen kimler kendinden kopuk oluyordu Elif?
Neydi?
Depersonalizasyon şey ama.
Ebeveynler kendilerinden kopuk oluyorduk.
Ha. O da ebeveyn çocuklarından.
Ebeveyn modunda kendinden kopuk, içindeki çocuğu uzaklaştırmış, herkese hizmet edecek, herkese şey yapacak, hediye verecek. İçindeki çocuk onu çekiştiriyor.
Çocuğu susturmak için ebeveyn tarafı var ediyor zaten.
Tabii aynen öyle. Hocam diyor, annem diyor, hep diyor babaannemle, halamlarla, amcamlarla ilgilenirdi.
İlgilenir.
Onlara hizmet ederdi diyor.
Kendine ebeveyn yaratıyordu işte.
Bizi de diyor hep diyor şey yapardı diyor, ihmal ederdi diyor.
Hı.
Şimdi onlara hizmet edebilmesi için ne yapması gerekiyor? Kendi çocuklarını ihmal etmesi gerekiyor geniş ailede.
Hmm.
Aynı şey iç dünyamızda da gerçekleşiyor. Şimdi ebeveyn moduna geçecek ya, insanların sevgisini kazanmaya çalışıyor, takdirini, kabulünü almaya çalışıyor, dışlanmaktan korkuyor, kaybetmekten korkuyor.
Kazanmak için.
Onun için ne yapıyor? Kendi içindeki çocuğu ihmal ediyor, bastırıyor, susturuyor.
Bastırıyor, susturuyor.
İşte bu, ama sonra o çocuğun ağlamaları sonradan çıkıyor.
Evet.
Biz o dönemde hocam diyor için için ağlardık diyor ama bugün diyor anneme karşı büyük bir öfke, nefret hissediyorum diyor.
Öfke duyuyoruz diyor.
Geçiyorum karşıma, karşısına diyor. Sen bizimle ilgilenmedin. Sen işte bizi ihmal ettin. Sen işte amcamlarla ilgilendin, babaannemlerle, halamlarla ilgilendin.
Ya.
Eve gelenlerle uğraşırken kendi çocuklarınla Allah'ın sana emanetlerini ihmal ettin diyorum diyor. Annem diyor biliyorum, hissediyorum diyor, içinde üzülüyor diyor ama hiç oralı değil hocam diyor.
Hmm.
Öyle de bir ego koruması var annelerde ve babalarda. Kuyruğu dik tutuyorlar. Hadi oradan nankör. Hiç de öyle değil. Ben seni hiç dövmedim diyor <laughs> hocam diyor. E, doktora gittim diyor. Kolumdan diyor. Ağrı var diyor. Doktor diyor röntgen çekti diyor. Senin kolun diyor şey olmuş diyor.
Ne?
Çocukken diyor.
Zedelemiş.
Çatlamış. Sonra kaynamış diyor.
Hmm.
Allah Allah dedim diyor. Ben hiç hatırlamıyorum falan. Sonradan hatırladım hocam diyor. Annem diyor aldı diyor oklavayı. O kalın şeyi, o ince oklavayı değil. Bir tane vurdu diyor. Kolum meğersem çatlatmış kolumu diyor.
Tatlıymış.
Aradan yıllar geçti, hala ağrısını hissediyorum diyor. Demedim tabii adama diyor. Ne diyeceğim diyor. Anneme dedim diyor. Nankör diyor. Onun hesabını mı tutuyorsun diye bana kızdı diyor. Ya bir özür dile bari ya. Ya kızım işte, yavrum işte benim de durumumu görüyordun.
Değil mi? Hmm.
Hala kuyruğu dik tutma çabası. Ne bu böyle? Bunun adı ne? Narsizm.
Narsizm.
E şimdi bunun annesi narsist. Kocası, kocası da narsist. Sen onu ezdin, büktün, kişiliğini örseledin, çitiledin, astın. Diğer bir tanesi aldı. Hah dedi, bu güzel.
Bana göre.
Bu bana uyar dedi. Kim aldı?
Narsist aldı yine aynı.
Narsist bir kaynana aldı. Bu güzel, iyi çitilenmiş dedi. İyi ütülenmiş dedi. Hiç kırışık yok dedi. Aldı oğluna götürdü. Al bakalım yavrum dedi. Şimdi o onu ütülüyor.
Sonra bu anne diyor ki ben anayım. Bana hürmet edeceksin.
Evet, anayım ben ana.
Ben ne dersem onu yapacaksın. Gözümün üstünde kaşım var demeyeceksin. Bana şeye devam edeceksin.
Saat.
Boyun eğmeye, itaate devam edeceksin diyor. Ve buna da neyi gerekçe gösteriyor? Dini. Dini gerekçe gösteriyor. Ayet-i kerimeleri, hadisleri gerekçe gösteriyor.
Ay, evet.
E ben çocukken benim hakkım yok muydu? Benim hukukum yok muydu?
Aynen öyle. Yok muydu?
He? Yok muydu? E ben zulme maruz kaldım. Resmen benim kolumu kırdın sen. Bana şiddet uyguladın. E benim hakkım, hukukum yok mu? Çocukların hakkı, hukuku yok.
Hı hı. Kadının da hakkı hukuku yok.
Çocukların hakkı, hukuku yok. Gerçekten yok. Dünyada her yıl üç milyon çocuğun anne baba ve abi şiddetinden dolayı öldüğü tahmin ediliyor.
Şiddetten dolayı öldü.
üç milyon çocuk dünya genelinde. Bunlar böyle normal ölüm olarak şeye geçiyor, kayda geçiyor. Çocukların hakkı yok. Aa, kimin hakkı var? Anne ve babaların hakkı var. Dinimiz çocukların hakkını korumuyor arkadaşlar. Yani onlar, ölenler ölür, kalan sağlar bizimdir. Ama anne ve babaların hakkı o çok kutsal, dokunulmaz.
Dokunulmaz.
Anne, İslam'ın şartı ne? Allah'a iman, şey imanın şartı ne? Allah'a iman, peygambere iman, işte iman, sonra anneye ve babaya itaat, iman.
İyi.
Bu. Her koşulda mı? Her koşulda. Anne baba yanlış yapmaz. Anne baba yanlış bir şey söylemez. Öyle mi? Öyle. E, e, bir kere hapishaneye gittim. Oradaki mahkumlarla görüştüm. Dedim aranızda evli olan var mı? Hepsi parmak kaldırdı. Birkaç tanesi haricinde. Ee, baba olan var mı dedim. Yine çoğu parmak kaldırdı. Birkaç tanesi haricinde. Ha onlara sorsan biz kader mahkumuyuz diyor.
Hı.
Sonra sordum savcıya. <laughs> Ya hocam dedi sen bunların böyle dediğine bakma. Bunların hepsi tecavüzcü, gaspçı, hırsız, katil, yaralamacı.
Hmm.
Ama babalar aynı zamanda. E şimdi ne yapacağız? Ya herkes baba, herkes anne. Baba ve anne olmak bizi olduğumuzdan daha yüksek birisi haline ne yapmıyor?
Bir ayrıcalık değil aslında.
Getirmiyor. Aksine bu bir sorumluluk. Mevla bize bir sorumluluk yüklemiş. O çocukları emanet olarak vermiş. Ama çocukların hakkı gözetilmiyor ne yazık ki. Ee, çocukların hakkı, hukuku gözetilmiyor. Ondan sonra da bize ne yapıyorlar? İstanbul Sözleşmesi'ni dayatıyorlar. Hadi bakalım diyorlar. Siz madem Kendi içinizde zayıfların hukukuna sahip çıkmadınız. Kadınların ve çocukların ezilirken e, onlara sahip çıkmadınız. Birileri geliyor batıdan bize bir sözleşme imzalatıyorlar. Bu sözleşmeyi imza edeceksiniz ve gereklerini de yerine getireceksiniz diyorlar. Bu sefer de feveran ediyoruz. Ya bu sözleşme bize uygun değil. İşte bizim toplumumuzun gerçekleri göz önünde bulundurarak alınmış değil. Arkadaş kusura bakma.
O zaman kendi içinde düzenle.
Aynen sen kendin düzenleyecektin zamanında, sahip çıkacaktın. Sen yapmadın.
Kadına çocuğa
Mevla kader ne yaptı? O zaman ben bu mazlumlara sahip çıkacağım dedi.
getirdi.
O sözleşmeyi getirdi. Bugün bir çocuk telefon açıp babam beni, annem beni dövüyor dedim mi sosyal hizmetlerden geliyorlar, hop alıp götürüyorlar çocuğu. Çocuğunun iki dudağı arasındasın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kaldır da oklavayı, vur çocuğunun kolunu kır. Sıkıysa. Yapamazsın artık. Bitti o iş.
Evet.
Kader hükmünü bu yönde verdi.
Verdi.
Evet. Ha, ve o çocuklar, o kalbi kırılan, o kolu kırılan, kafası kırılan çocuklar bizim içimizdeki çocuklar arkadaşlar.
Aynı zamanda.
Yani başka bir diyarda, başka bir zamanda yaşamış olan insanlardan, çocuklardan bahsetmiyoruz. İçimizdeki çocuktan bahsediyoruz. Aynen. E hocam ne yapacağız? Anne ve babamıza şimdi şey mi yapacağız? Garez mi tutacağız?
Dava mı açacağız?
Düşmanlık mı edeceğiz? <laughs> Dava mı açacağız? Hayır. Ama kiminle de dans ettiğinizi bilin.
Bile.
Kiminle çuvala girdiğinizi bilin. Onların zaaflarını, dikenlerini bilin ki artık size zarar veremesinler.
Evet. Evet. Sınırını.
Tamam, çocukluk döneminde oldu, yaşandı. Mevla bize anne ve babamızı seçme şansı vermiyor. Fakat sonradan kulum diyorsan <laughs> akıl verdim, fikir verdim ya. Tamam, belli bir dönem onların zulmüne maruz kaldım biliyorum. Ben seçtim zaten. Zalimdiler, psikopattılar, eğitimsizdiler, cahildiler, psikolojik sorunları vardı. Biliyorum, ben seçtim, beyaz değillerdi. Ve sen de bundan etkilendin. Görüyorum, biliyorum diyor. Zaten öngörmüştüm diyor. Ama şimdi artık yetişkin ol, kendine gel, toparlan ve dur de.
Hı hı.
Ama görüyoruz ki hala daha aynı şey devam ediyor. Hala daha anne ve baba kırmaya, incitmeye, kullanmaya, sömürmeye, istismara devam ediyor. Ya bir arkadaş, bir dur desene ya. Pardon, bir çitin arkasına geçer misiniz desene. Diyemiyor ama. Diyemiyor. O aşamadan sonra artık bu zulme maruz kalmak senin tercihin haline geliyor.